Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Polinomlarda arkadaşlar soru çözümüne devam ediyoruz. Geliştirici test sekizi çözeceğiz. Birinci soru gelsin. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden elde edilen bölüm qx. O zaman şöyle başlayalım arkadaşlar. Bizim elimizde bir tane px polinomu var. Bu polinomu ben x eksi iki ile bölmüşüm arkadaşlar. Bölüm qx'e eşit çıkmış. Kalan da arkadaşlar sekize eşit. Şimdi qx polinomunun elimde qx polinomu var artık. Bu polinomu da ben x artı üçe bölmüşüm. Ve bölüm arkadaşlar bilinmiyor ama kalan eksi yediye eşit. Biz isterseniz şuradaki bölüme de bx diyelim arkadaşlar. Bu bu şekilde kalsın. Bizden istediği ise px polinomunun x kare artı x eksi altı, x kare artı x eksi altı ile bölümünden kalan neye eşittir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. İkinci dereceden bir ifadeye bölündüğünden dolayı kalan en fazla birinci dereceden bir ifade olur. Yani burası ax artı b olacak. Biz a ile b'yi bulmaya çalışacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki bölüm ifadesi de hx'e eşit olsun. Normalde bizim şu px polinomu aslında bölenle bölümün çarpımı. Ben şu böleni de arkadaşlar çarpanlarına ayırırsam burası e, x artı üç ile x eksi ikinin çarpımı şeklinde olur. Çarpı hx artı kalan ax artı b. Şimdi ben bu dursun arkadaşlar. Şuradaki ifadelerimizi birazcık açmaya çalışalım. Bu ifadeyi sıfıra eşitledik. Kalanı bulmak için x'i iki bulduk. Bunu yerine yazarsak aslında p ikinin değerinin kalanı eşit, yani sekiz olduğunu bulurum. Bu birinci denklem arkadaşlar. Bir de px'in değerini arkadaşlar biz bölümle bölenin çarpımı, yani x eksi iki ile qx'in çarpımı artı sekiz ekleyerek de bulabiliriz. Bu da başka bir denklemimiz. Aynı zamanda x artı üç ile bölümünden kalan, yani bu ifadeyi sıfıra eşitledik. X'i eksi üç bulduk. Yerine yazdık. Buradan da q eksi üç değeri eksi yediye eşit çıkacak. Şimdi ben bunları kullanmaya çalışacağım arkadaşlar. Birincisi x iki, yani p iki sekize eşit olduğundan ben şu polinomda x yerine iki yazarsam şurası arkadaşlar sıfırlanır. O yüzden x yerine iki yazarsak burası iki a artı b değeri. P ikinin değeri de sekiz olduğundan o zaman iki a artı b değeri sekize eşit çıkacak.
Şimdi bir de burayı sıfırlayan değer eksi üç olduğundan p eksi üçü bulmam lazım. Dikkat ederseniz arkadaşlar ben şu eşitlikte x yerine eksi üç yazarsam burası eksi beş çarpı q eksi üç artı sekiz olur. Burası da şu q eksi üçün değeri arkadaşlar eksi yediye eşitti. Ben burayı düzenlersem burası eksi beş ile eksi yedinin çarpımından otuz beş olur. otuz beşe sekiz eklediğimiz zaman da burası kırk üçe eşit olacak. Şimdi şu polinomda yine bu sefer x yerine arkadaşlar eksi üç veriyorum. Burası p eksi üç eşittir. Eksi üç verirsek yine burası sıfırlanır arkadaşlar. Hx'in olduğu yer. X yerine eksi üç verirsek eksi üç a artı b. P eksi üçün değeri de kırk üç olduğundan demek ki eksi üç a artı b değeri arkadaşlar kırk üçe eşit. Öbür denklemini yazıyorum arkadaşlar. iki tane a, bir tane b'nin değeri de sekize eşitti. O zaman ben şu alttaki ifadeyi ya da üstteki ifadeyi yapalım arkadaşlar. Eksi ile çarptım. Taraf tarafa topladım. Burada beş tane a değeri oluştu. B'ler birbirini götürdü. Eksi kırk üç ile sekizi toplarsak eksi otuz beş olur. A da buradan eksi yedi olarak bulunmuş olur. Ve arkadaşlar şurada iki tane A artı bir tane B'nin değeri sekize eşitti. A değerini eksi yedi bulduk. Burası eksi on dört artı B eşittir sekiz olur. Buradan da B değeri yirmi iki gelir. O zaman artık aradığımız kalan arkadaşlar A X artı B dediğimiz ifade eksi yedi x artı yirmi iki olarak tespit edilecektir. O zaman doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Px bir polinomdur. P iki x eksi üç polinomunun dört x kare eksi üç ile bölümünden kalan iki x artı on. İsterseniz arkadaşlar onu şöyle bir görmeye çalışalım. Elimizde bir P iki x eksi üç polinomu var. Bu ifade arkadaşlar dört x kare eksi dokuza bölünmüş. Kalan arkadaşlar iki x artı on olmuş. İsterseniz içerisinde bölüm değerini vermemiş. Biz buna da bx diyelim. O zaman bu bölünen ifadeyi bulurken biz bölenle bölümü çarpıp dört, dört x kare eksi dokuz ile bx'i çarpacağız. dört x kare eksi dokuz ile bx'i çarpacağız. Ve kalanı ekleyeceğiz. iki x artı on. İsterseniz arkadaşlar şu ifadede Ben dört x kare eksi dokuzu iki kare farkından iki x eksi üç, iki x artı üç şeklinde de yazayım. Bu bana lazım olacak. iki x artı on. Şimdi benden istediği ise px eksi bir polinomunun x kare artı dört x eksi beş ile bölümünden kalan nedir? Şimdi arkadaşlar bu ikinci dereceden bir ifade olduğundan dolayı en fazla birinci dereceden bir polinom böleni kalacaktır. Yani ax artı b'ye eşit olsun. Şuradaki ifadeye de arkadaşlar biz hx diyelim. Şimdi burada px eksi bir değeri, bu ifadeyi de çarpanlarına ayırırsak aslında ben burayı x artı beş ve x eksi bir şeklinde tanımlayabilirim. Çarpı hx değeri artı ax artı b. Şimdi buradan arkadaşlar bizim ipuçlarını çıkartmamız lazım. Bir, şimdi şu hx'in yok olması için x yerine benim eksi beş vermem lazım. Şimdi benim x yerine eksi beş verdiğim zaman buradaki değerim p eksi altı olur. X yerine eksi beş verdiğim zaman burası da yok olacaktır. Eksi beş tane a artı b'ye eşit olacak. Bir de arkadaşlar x yerine bir vereceğim. X yerine bir verirsem burası p sıfıra dönüşecek. X yerine bir verdim, p sıfır. Yine hx'in olduğu taraf yok olacak. X yerine bir verirsem burası da a artı b'ye eşit. Şimdi ben p eksi altıyı bulabilmek için arkadaşlar burada ifademi sıfıra eşitlersem, yani şöyle yapayım isterseniz, şu ifadenin ben eksi altı olmasını istiyorum. iki x eksi üçün eksi altıya eşit olması durumunda iki x eşittir eksi üç. X de buradan arkadaşlar, bir de şöyle yapalım. iki x'i eksi üç diye tanımlayalım. Yerine yazdığım zaman burası p eksi altı olur. X yerine iki x yerine eksi üç yazarsak karesini alırsak dokuz ve bx'i yok eder. iki x'in değeri eksi üç olduğundan dolayı on ile toplarsak bunun sonucu yediye eşit. Bir de o ifadenin sıfır olmasını istiyorum. O zaman iki x eksi üçün sıfır olması için iki x'in üçe eşit olması lazım. Yine buradaki ifade p sıfıra eşit olur. iki x yerine üç yazarsak yine bu bx'li olan ifade yok olacaktır. Bu da on üçe eşit. Şimdi o zaman eksi beş a artı b'nin değeri arkadaşlar p eksi altı yani yediye eşit olacak. Bir de a artı b'nin değeri buradan on üçe eşit çıkar.
Ben alttaki ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam eksi altı tane a eşittir. Eksi on üç ile yediyi toplarsak eksi altı olur. A değeri buradan bir olarak bulunur. A ile B'nin toplamı on üç olduğundan B değeri de buradan on ikiye eşit. O zaman bizim aradığımız şu ifade arkadaşlar x artı on ikiye eşit çıkacak. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Ceyhan seçeneği olacak.
Üçüncü dereceden bir Px polinomu x artı bir, x artı iki ve x artı üç ile tam bölünebilmektedir. Bu Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan eksi on iki olduğuna göre x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane Px polinomu var. Ve bu ifade üç tane ifadeye tam bölünebildiğine göre tam bölünmesi demek arkadaşlar. Bunların her birinin çarpanı olması demektir. O yüzden ben Px polinomunu x artı bir çarpı x artı iki çarpı x artı üç şeklinde yazabilirim. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü dereceden bir polinom oldu ama bunun baş katsayısını biz bilmediğimizden dolayı ben şu ifadenin önüne a çarpanı ekliyorum. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Px polinomu var elimizde. Bu polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan eksi on iki. Biz normalde bölümünden kalan arkadaşlar bu ifadeyi sıfıra eşitleyip bulduğumuz x değerini burada yerine yazarak buluyorduk. O zaman bu P bir değeri eksi on ikiye eşit. Şimdi ben bu ipucunu kullanarak a bilinmeyenini bulacağım. Bu polinomda x yerine bir yazarsam P bir eşittir a çarpı iki çarpı üç çarpı dört. P birin değeri de eksi on iki eşittir. Eksi on iki eşittir yirmi dört tane a olacak. Her tarafı yirmi dörte bölüp sadeleştirdiğimiz zaman a değeri buradan eksi bir bölü iki olarak bulunur. Şimdi aradığımız Px polinomu aslında eksi bir bölü iki çarpı x artı bir çarpı x artı iki çarpı x artı üçe eşit. Ben bu polinomu şimdi x eksi ikiye böleceğim arkadaşlar. Ve kalanı bulacağım. Normalde kalan şimdi bu ifadeyi sıfıra eşitledik. X değerini iki bulduk. Bu ikiyi burada yerine yazarsak bize kalanı verecek. Eksi bir bölü iki çarpı x yerine iki yazarsak üç çarpı dört çarpı burası beş olacaktır. Burayı da arkadaşlar şu iki ile dördü sadeleştirip çarptığımız zaman sonuç eksi otuza eşit. O zaman bu ifadenin x eksi iki ile bölümünden kalan A şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz. Px polinomu verilmiş. Bu polinomun x artı birin karesi ile tam bölünebildiğine göre m eksi n değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dört x küp eksi m artı iki tane x artı n artı beş. Bu ifade arkadaşlar x artı birin karesiyle tam bölünmüş. Bu ifadeyi tam kare açılım olarak açarsak x kare artı iki x artı bir. Ve bu bölümün sonucu arkadaşlar tam bölünüyorsa kalan sıfır olacak. Biz normalde bir ifadenin bir ifadeye bölümünden kalanı bulurken bu ifadeyi sıfıra eşitliyorduk. En büyük dereceli terimi yalnız bırakıyorduk. Yani x kare değeri eksi iki x eksi bire eşit. Bu ifadeyi arkadaşlar şurada x kare gördüğümüz yerlere eksi iki x eksi bir yazarak sonucu sıfıra eşitleyeceğiz. Ben şu dört x küpü arkadaşlar dört x çarpı x kare eksi m artı iki tane x artı n artı beş şeklinde düzenledim. Şimdi x kare gördüğüm yerlere arkadaşlar dört x çarpı x kare gördüm. Ben buraya eksi iki x eksi bir yazacağım. Eksi m artı iki tane x artı n artı beş ve bu işlem sıfıra eşit olacak. Şimdi dağılma işlemini yaparsak burası eksi sekiz tane x kare eksi dört x eksi m artı iki tane x artı n artı beş eşittir sıfır. Tekrar arkadaşlar x kare gördüm, x kare gördüğüm yerleri sürekli eksi iki x eksi bir yazarak kalanı bulmaya çalışıyorum. Eksi dört x eksi m artı iki tane x artı n artı beş eşittir sıfır. Eksi sekiz içeriye dağıtırsak burası on altı tane x artı sekiz eksi dört x eksi m artı iki tane x artı n artı beş eşittir sıfır. Düzenlersem arkadaşlar burada on iki tane x kaldı. Artı sekiz eksi m artı iki tane x artı n artı beş eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar x'li ifadenin x'li ifadeyi yok etmesi lazım. O zaman şu m artı iki değerini ben on ikiye eşitlersem başında eksi olduğundan sonuç eksi on iki eşit olur ve birbirlerini götürürler. Buradan m değerinin on olması gerektiğini bulurum. Sabit sayıda arkadaşlar artı sekiz, o zaman eksi sekiz olması lazım. N artı beşin eksi sekize eşit olması için n'in eksi on üçe eşit olması gerekir.
Şimdi ben bunları yerine yazarsam arkadaşlar m eksi n değeri eşittir. M değerimiz on eksi n değerimiz de eksi on üçe eşit. Bunlar birbirine artı yapacağı için on ile on üçü toplarsak doğru seçeneğimiz yirmi üç olarak gelecektir. Doğru sonuç, doğru sonuç arkadaşlar Edirne. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Px birinci dereceden bir polinomdur. P bir, P iki, P üç nokta nokta P yirmi dörde kadar olan sayıların toplamı yüz yirmi ise P yedi ile P on sekizin toplamı kaça eşittir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada Px polinomu birinci dereceden bir polinomsa bu ifade ax artı b şeklinde bir polinom olacak. Şimdi dikkat ederseniz bizim P bir dediğimiz ifade arkadaşlar x yerine bir yazarsak burası a artı b olacak. P iki dediğimiz ifade x yerine iki yazarsak iki tane a artı b eşit. P üç üç tane a artı b eşit. Nokta nokta yirmi dörde kadar devam ettiğinden P yirmi dört yirmi dört tane a artı b'ye eşit. Şimdi ben bunları topladığım zaman bu ifade yüz yirmiye eşitmiş. O zaman bu şunu verir arkadaşlar. bir A'dan yirmi dört A'ya kadar olan A'ların toplamı yirmi dört çarpı yirmi beş bölü iki. on iki, yirmi dört ile iki sadeleşti. on iki çarpı yirmi beşten üç yüz. Yani burada üç yüz tane A değeri var. Artı B'lerin toplamı arkadaşlar birden yirmi dörde kadar yirmi dört tane sayı olduğundan burada da yirmi dört tane B değeri olacaktır. Şimdi ben bunları on iki ile sadeleştirirsem yüz yirmiyi on ikiye böldüm. Burası on olacaktır. üç yüzü arkadaşlar on ikiye böldüğümüz zaman bu yirmi beş tane A'ya eşit. on ikiye böldüğümüz zaman bu da iki tane B'ye eşit olacak. Şimdi P yedi dediğimiz ifade arkadaşlar P yedi şuraya yazalım. yedi tane A artı B'ye eşit. P on sekiz dediğimiz ifade ise on sekiz tane A artı B'ye eşit. Bu ikisinin toplamı P yedi artı P on sekiz değeri yirmi beş tane A artı iki B'ye eşit. Biz de bu ifadenin arkadaşlar değerini bulmuştuk. ona eşitti. O zaman bizim doğru cevabımız Adana seçeneği olacak. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Px bir polinomdur. P'nin içerisinde P polinomu yazıldığı zaman on altı x artı on beş çıktığına göre P dört eksi x polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisi olabilir? Soru kökünden gidelim isterseniz arkadaşlar. P dört eksi x polinomunu ben X eksi bir polinomuna böldüğümde kalanı bulmak için şu işlemi yapıyorum. Bu ifadeyi sıfıra eşitledik. X'i bir bulduk. Bu biri burada yerine yazdığım zaman kalanı verecek. Yani kalan P üçe eşit. Arkadaşlar biz P üçün değeri kaçtır? Bunu bulmaya çalışacağız. Şimdi P'nin içerisinde P yazıldığı zaman arkadaşlar on altı x artı on beş çıktığına göre bizim aradığımız aslında Px polinomu birinci dereceden bir polinom olmak zorundadır. Yani ax artı b şeklinde. Ben şimdi P'nin içerisinde Px'i aradığımdan dolayı arkadaşlar bu ifade aslında P'nin Px yerine yazdığımız zaman ax artı b olur. Bu ifadede şimdi şurada x gördüğümüz yere ax artı b gördüğüne geldiğine göre o zaman şurada da x gördüğümüz yere bu ifadeyi yapıştırırsak a çarpı ax artı b artı b'ye dönüşecek. Ve bu ifadede arkadaşlar on altı tane x artı on beşe eşit. Düzenlersem ben burayı a kare çarpı x artı A B artı b eşittir on altı x artı on beş. X'li terimlerin katsayıları birbirine eşit olmalı. O yüzden a kare sayısı on altıya eşit. A buradan dört ya da eksi dört olabilir. A'yı dört kabul edersek burada toplamda beş tane B'nin değeri on beş ise B değeri üç gelecektir. Yani A'yı dört kabul ettiğimiz zaman B değeri üç ise bizim aradığımız Px polinomu dört x artı üç olabilir. A'yı eksi dört kabul ettiğimiz zaman eksi üç tane B'nin değeri on beşe eşit. B de buradan eksi beş olacak. Buradan da polinom arkadaşlar eksi dört x eksi beşe eşit olacaktır. Aradığımız P üç polinomu o zaman birinci ifadede polinomda yerine yazarsak dört çarpı üç artı üç buradan on beş gelecektir. Diğer taraftan arkadaşlar x yerine üç yazarsak buradan da eksi dört çarpı üç eksi beş eksi on yedi olarak bulunur. Şıklarda sadece on beşi verdiğinden dolayı o zaman doğru seçeneğimiz Ceyhan arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar. P x eksi üç polinomunun katsayılar toplamı iki. Bir polinomun katsayılar toplamı söylendiği zaman arkadaşlar o polinomda x yerine bir yazıyoruz. O zaman ben bu polinomda x yerine bir yazarsam burası p eksi iki, o da sonuç olarak ikiye eşitmiş.
Q x artı iki polinomunun sabit terimi sekiz. O zaman ben sabit terim dediği zaman x yerine sıfır yazıyordum. O zaman buradan da Q iki değerinin sekize eşit olduğu bulunur arkadaşlar. Bizden bu büyük polinomun arkadaşlar x eksi dört ile bölümünden kalanını istiyor. Bu ifadeyi bulmak için de bu ifadeyi sıfıra eşitleyip x yerine dört yazarsak, yani şu ifadede dördün karesi çarpı P altı eksi iki çarpı dört eksi üç çarpı Q x yerine dört yazmaya devam ediyorum. dört eksi iki. Düzenlersen burası on altı çarpı P eksi iki olur burası. Eksi üç çarpı burası da Q ikiye eşit olacak. on altı çarpı P eksi ikinin değeri ikiye eşitti. Eksi üç çarpı Q iki dediğimiz değer de sekize eşitti. on altı çarpı iki otuz iki eksi üç kere sekiz yirmi dört. otuz ikiden de yirmi dördü çıkarttığımız zaman aradığımız sonuç sekiz olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzu çözdük. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar bol bol ders izliyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.